Tabii Mersin oluşturan e, konu e, göçler. Mersin'deki bütün dinamikler de çalışan insanlar. Dolayısıyla bu tip toplantılara çok ilgi gösterirler. Çünkü her biri doğudan, batıdan, Karadeniz'den, oradan ya da şuradan bir gerekçeyle gelmiş. Ama buraya tutunmasının e, tek e, çaresi çalışması. İşte müteahhiti, sanayicisi, ticaret erbabı, limanı var, çok önemli. Türkiye'nin en büyük limanlarından elleşleme kapasitesi olarak. Mersin merkezin dinamikleri önemli. Umut ediyorum zamanla bunu Tarsus'a da e, yansıtmanın yararlı olacağını düşünüyorum ve göreceğiz bunu. E, değerli e, Tarsus Belediye Başkan adayımızı, bizim de Mersin Büyükşehir Belediyesi meclis üyeliğimizi zaten beş yıldır sürdürüyor. Bizimle beraber aynı çatı altında sadece Tarsus'a değil, Anamur'dan Tarsus'a kadar, Çamlıyayla'dan Mut'a kadar da o e, meclis çalışmalarına katkısı olmuş bir arkadaşımız. Tabii özelinde diğer Tarsus meclis üyeleri gibi de Tarsus'a ilişkin çalışmaları olmuş bir arkadaşımız. Umut ediyorum yerel seçimlerde biz başarılı olacağız. Biz başarı göstereceğiz. Kendimizi hem Tarsus için hem Büyükşehir için Tarsuslara daha iyi ifade edeceğiz ve onların desteğiyle bir beş yıl uyumlu bir belediyecilik. Yani bu çok önemli. Bu fevkalade önemli. Yani pandemisinden deprem felaketine, diğer afetlere, orman yangınlarından sel baskınlarına birçok afet gördü ülke. Ve Büyükşehir Belediye Başkanları ve belediyeler hep gözdeydi. Depremde de Mersin Büyükşehir Belediyesi konuşuldu. Orman yangınlarında da Ege'de, Antalya'da konuşuldu. Pandemide de Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal politikaları Türkiye'de çok konuşuldu, çok beğeni kazandı. Hakikaten sosyal politikalar konusunda bir hikaye yazdı, bir tarih yazdı. Bunu bu koşullar altında yaptı. Bu gayretlerimizden Tarsus da payını aldı. Yani halkımızın ha bak Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışıyor dediği çalışmalar yapmaya başladık. Mersin Büyükşehir Belediyesi hiçbir ayrım yapmadan bunları gerçekleştirdi. Ama pandeminin etkisi ortadan kalkmaya başladıktan sonra da artık daha büyük bütçeler yaptı, yol çalışmalarını da başlattı, MESKİ çalışmalarını da başlattı. MESKİ yüz seksen dokuz milyon liralık muhtelif yatırımlar yaptı. Şu ana kadar yaptı, harcadı. İçme suyu şebekesinden kanalizasyona, köylere E, yapılan çalışmalara kadar. Toplam yedi buçuk milyon avroluk, yani yaklaşık iki yüz elli milyon liralık bir e, yatırım bu. Bir tanesi mevcut arıtma e, artık kifayet etmiyor. Biz projesini hazırlamıştık. Yerini de belirledik. Bütün çalışmaları bitirdik. Şu anda E B R D'den, Avrupa İmar ve e, Yatırım Bankası'ndan üç buçuk milyon avro oraya, bir de Yenice'nin, o bölgenin, orada sanayileşme çoktur. E, projesi hazırdı. Finansman arıyorduk. iki buçuk milyon avro da oraya, toplam yedi buçuk milyon avro biz finansmana e, eriştik. Pamukluk Barajı arıtma, içme suyu arıtma tesisi, bu seksen milyon avro. elli altı milyonunu hemen verdiler hibe, kalan içinde çalışma yapıyorlar. Peki ne bağ-, neyi bağlayacak? Biz şu anda Berdan e, içme suyu tesislerinden, Berdan Havzası'ndan Mersin merkezin yüzde seksen beş suyunu alıyoruz. Ve bunu elektrik enerjisi marifetiyle yapıyoruz. Bize suyun birimi merkezde çok yüksek bir bedele mal oluyor. Biz Mersin merkezin tamamının suyunu cazibeyle alacağız. Bura boşa çıkacak. Bu suyun tamamını, orada fiyatlar düşecek, buraya yansıyacak. Bunu da çok kısa sürede yapacağız. Biz her noktaya aynı kalitede hizmet götürmeye gayret ediyoruz. Bakın ilk kez otuz beş metrelik bulvar açtık. Birinci sınıftır, altyapısıyla, her şeyle. Biz son beş yılda büyükşehir vizyonunu katmaya çalışıyoruz. Karayolları standardında sizlere yollar yapıyoruz. Bunun bilinmesini istiyoruz. Hani yol yapmak var, yol yapmak var. Bunların bitiminden asfalt malzemesine kadar son derece önemli. Biz birinci sınıf altyapısıyla. Şimdi bu, bu, bu kente şunu diyorduk. Tarsus'a girdiğimiz zaman böyle bir, zaten beşten sonra kimse yok. Kasvet çöküyor. Şimdi bunu yanlış diyen var mı? Herkes bunu öyle diyordu. Prestij Cadde çalışmalarını başlattık. Arkadaşlar bunlar çok ciddi bütçeler, emekler. Hepsini samimiyetle yaptık. Asla oya tahvil etmek için yapmadık. Asla yasak savmak için yapmadık. Asla kalitesiz, yani bir, bir malzeme, bir parça malzeme bile Tarsus'a göndermedik. Ama emin olabilirsiniz ki insanüstü gayret gösterdik. Hiç para pul bütçe aramadık. İnşallah önümüzdeki beş yılda ben eminim Mersinler hizmete bakacak, bize destek verecek. Başkan diyecek çalışıyor, elinden geleni yapıyor. Biz de ona elimizden geleni. Ben bundan çok çok eminim. Ya bu seçim Mersin'de İdeoloji, parti, dünya görüşü değil, hizmet kazanacak. Samimiyetle gece gündüz çalışma kazanacak. Kleopatra temalı ikinci Tarsus Festivali'ni yaptık. Tarsus'u ilk kez ziyaret eden ama hepinizin televizyon ekranlarında gördüğü, basında gördüğü yazar mı yoktu? Sinemacı mı yoktu? Tiyatrocu mu yoktu? Ya da işte gastronomi alanında isim yapmış fenomen mi yoktu? Herkes buradaydı. Neden yapıyoruz bunu? Bakın üç yüz halk dansları topluluğu üyesi vardı. Kafkaslardan, Arap Yarımadası'ndan, Orta Doğu coğrafyasından, Balkanlardan, Balkan coğrafyasından, Avrupa'dan halk dansları toplulukları burada Tarsuslara unutamayacağı anlar yaşattı. Bunlar öne- önemli emekler. Hep buradaydık. Bütün Mersin Büyükşehir Belediyesi. Esnaflar daha sonra mesaj yoluyla ya da başka arkadaşlarımız yoluyla bana teşekkürlerini iletti. Neden? Ne kadar çok Tarsus dışından insan girerse buraya sizin fahri elçiniz olur. Gider size anlatır. Bir gün kalır buraya, yemek yer, humus yer, kebap yer, para bırakır değil mi? Bir alışveriş eder. Ne bileyim iğne oyası Çamlıyayla'da yapmış, orada getirmiş. Belediyenin kurduğu tezgahlarda satan kadından iğne oyası alır. İşte Tarsus'un cebine girer o para. Bisiklet festivali yapıyoruz. Grupları burada gençlik kampında çadır kuruyoruz, ağırlıyoruz. Türkiye'nin her tarafından geliyor. Bunları küçümsüyoruz. Bunlar çok büyük şeyler. O insanlar bizim fahri elçimiz. Yani burada ne yiyecek işte? Tarsus'un kebabını mı yiyecek? Humusunu mu yiyecek? Baklavasını mı yiyecek? Ya da burada Kleopatra'yı mı ziyaret edecek? Sempol'ü mü ziyaret edecek? Neyse bunu anlatacak fahri elçiler yaratmak için bu etkinlikleri yapmak lazım. Bir kültür merkezi de planladık. Bizim toplamda yedi bin öğrencimiz var. Çok güzel bir kreş yaptık. Ee, oranın da açılışını yapacağız. Tabii davet edeceğiz. Oranın görülmesi lazım. Son derece modern. Bizim her yerde kreşlerimiz modern. Bu sanıyorum bu kreşlerimiz e, yedincisini açıyoruz. Bizim Mersin Toptancı Sebze halinde kreşimiz olduğunu biliyor musunuz? İlk açtığım kreş odur. Onu bir mesaj versin diye yaptım topluma. Ve Avrupa standardında. Sahilde okuma salonu olduğunu biliyor musunuz? İnşallah buralarda da bir tane var şimdi. Buralarda da birçok iyi yer açacağım. Böyle gözde yere. Sırf her şey rant değil. Sizler gittiğinizde görüyorsunuzdur. Gecenin bir vaktinde çocuklar ders çalışıyor. Sabahın yedisinde ders çalışıyor. Toplamda on iki okuma salonumuz var. Bir okuma salonu vardı göreve geldiğimde. Eğitime çok önem veriyoruz. Okul öncesi eğitim, işte üniversite hazırlık, Bu çocukların diğer ihtiyaçları, gençliğe, ama Tarsus da bundan her anlamda e, hakkını alıyor. Hanım evi açtık buraya. Kadın gelsin desin ki ya kışın sıcak, yazın soğuk. Belediyenin hanım evi var. Giderim orada hem dinlenirim. Orada çay da var, bilmem ikramlar da var. İşte lavabomu da kullanırım, çocuğumu da emziririm ya da rahatsızsam biraz uzanırım, ilacımı alırım falan. Şimdi bu sosyal belediyecilik bu. Hani okuma salonu gibi, hani çamaşır kafeler gibi. Hani bir liraya otobüs ya bizde öğrenci. bir liraya bir lira. Türkiye'nin hiçbir tarafında yok. Öyle az buz şehir değil. iki buçuk milyon nüfusu var buranın. Mersin'in iki buçuk milyon nüfusu var. üç yüz seksen araç toplu taşıma yapıyor. iki yüz yetmiş ikisini benim dönemimde o sarı limonlar. Bakın Tarsus'a özel araba aldım. altmış yedi tane aldım. O sekiz buçuk metre kırk birini size gönderdim. Ve üstüne de yirmi tane ilave ettim yaklaşık olarak. Belki daha fazla. Neden? Daha konforlu, daha seri, daha güvenli araçlarda Tarsuslar seyahat etsin. Mersinler seyahat etsin. Bir matematik evi açıyoruz. Çok muhteşem. Bu da bir ilk. Cetvelde o bölgedeki çocuklar orada e, yeni nesil çalışma alanları. Bu matematik evi muhteşem bir şey. Açılışta göreceksiniz oradaki çalışmaları. Bir de Mersin merkeze çocuklarınızı bilim merkezine götürün. Hafta sonları herkese açık. Hafta arası okullar randevulu geliyor. Lütfen götürün. Oraya çok emek verdik, çok para harcadık ama gidip bir görmenizi istiyorum. Çocuklarımız için. beş bin üç yüz dönüm alan üzerinde yatırımlar hızla gidiyor. Doğru. Bizim o O S B'de bir an önce oluşsun, yatırıma dönüşsün diye gerçekten samimi katkılarımız oldu. Ve orada orada yapılan çalışmalar birçok şeye çözüyor. İstihdamı çözüyor. İstihdamı çözdüğünüz zaman birçok konuyu çözüyorsunuz. Ne kadar çok iş alanı, o kadar çok refah, o kadar çok zenginlik, o kadar çok huzur, sanat, kültür, modern kent, modern caddeler, modern araçlar, restoranlar. Bu işler böyle olur.
Benim için her şeyden önce toplumsal menfaat önce gelir. E, bu konuda da e, mihmandarımız Sayın Vahap Seçer'dir. Turizm anlamında e, ya kooperatif üzerinden bu tür desteklere önem vereceğiz, destekleyeceğiz. Ya da bu işlerde açılacak olan fabrikaların öncüsü olacağız. Onlar için elimizden geleni yapacağız.
Tarsus'u Büyükşehir Belediye'miz, Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte iyi bir uyum içerisinde, iyi bir çalışma prensibiyle e, bir yönetim anlayışımız olacak.
Kurduğumuz hepimizin gururu organize sanayi bölgemizde de lokomotif görevi üstlenen hem şahsen hem de e, kısmet olup Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde de bizleri belediye olarak da çok büyük katkılarla destekleyen bir kişi olarak oradan bir teşekkürle başlamak istiyorum. İş dünyasından geldiği için tabii ki iş dünyasının dilinden anlayan ve bizlere her zaman e, sonsuz desteklerini ileten bir kişi. Ama bu konuda e, Tarsus'a yapılabilecek maksimum katkı neyse sonuna kadar biz kendisinden aldık bunu. Ve almaya da devam edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrar yeni adaylıkları.
Hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu evinize geldiniz. Buranın üyesisiniz. Başarılar diliyorum.
Merhabalar. Evet, iyi. Merhabalar. Merhaba. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, sağ ol. Merhabalar, kolay gelsin.
İle beraber yirmi kişi oldu.
İyi maşallah. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin.